Taşma tamam.
Al. Ay şu bacağını çekebileceğim geri. Al ya tamam, korkacak bir şey yok. Tamam.
Ayağını falan sabit.
Sabit. Sıkalım. Sabit tut ayağını sen. Tut şimdi kesince.
Az aç, az aç.
Aç.
Az aç, aç. Aç.
Tamam yanaş.
Tamam.
Yanaş.
Elini çek abi, çek elini.
Sen elini çek abi.
Şimdi çok fazla yapma.
Tamam. Tamam kes.
Kes bakalım.
Yavaş kes, yavaş yavaş kes. Döner o.
Yavaş yavaş.
Sıçrar mı şey?
Hayır hayır, bir şey sıçramaz bunun.
Ya sadece
Sıçrama olmaz, siz ayağını sabit tutun yeterli.
alıyor mu?
Kesecek kesecek. Yavaş yavaş ver, tam verme.
Hayır. Hayır hayır, şey yapma.
Kes.
Kesti biraz da az bir şey kaldı.
Tamam.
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 Dur abi. Onu çıkartma.
Çıkartmayacağız, çıkartmayacağız.
Böyle mi getireceksin?
Hayır, öyle gidecek.
Evet, bu çünkü ameliyatta temizlenmesi şey olmasa.
Onu hemen bantlayın.
Şey yapalım. Sedyeniz nerede?
Sedyemiz değil de şey taşıma üzerine koyalım.
Şey bizde sedi var. Eğer